Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimi göstereceğim size. Başka başka biri geldi. Balık yedik, karnımızı doyurduk.
Senin videoda da şey izlenir eğer öyle belgeseller, manteller,
Size Ulus göstereceğim kuzenim. Ulus neredesin?
dizilerden başladım şu an, anladın mı?
Aha orada. Aha. Aha tuttum seni. Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Aha işte Ulus.
Şöyle.
Ulus bak gidiyor.
Evet Ulus tam yakaladık.
Ulus arkadaşlar de bakayım. Arkadaşlar de.
Arkadaşlar bunu yarmak çok zor.
Arkadaşlar de.
Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor.
Ay para iyiymiş ama üç buçuk milyar.
Kaçıyor.
Gram kim kime görüşürüz?
Ulus birisini ver. Ulus.
Engin çok güzel işte.
Alıyor.
Eda.
Benim şeyimi alıyor. İnatla aldım. İnatla.
Baba.
İnatla.
yetmiş yedi milyon olan
Anne. Bu olsa verme.
bize o kadar lazım değil ya. Normal asgari ücret kazanan yeter ya.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Değil mi kız?
Dünyalara uçuyorum.
Değil mi? Aşağıda.
Arkadaşlar tek başına kaldı. Geliyor. Geliyor.
Saat ve dakikayı da çok yap.
Fıstık.
Değişik saatlerde yükleme.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Buna çok önem verin.
Söz. Söz. Geliyorum.
Öyle yap. Hep öyle yap. İki günde, üç günde artık yapıyorlar. Abone yapmak istiyorsan.
Hadi.
Hadi.
Sen bu işi geç.
Nereden o?
Murat
Peşimden geliyor.
senden öğrendi. Artık pazarım yani.
Ayakta kal, tamam mı?
Adam Nonoş.
Peşimden geliyor.
Tamam mı Asiye?
Ama ben sağdan
Tamam mı?
Tamam, tamam.
dolap sürecine sinir oluyorum.
Bizi çek.
Market alışverişi yapıyor yenge.
Öyle bizi çek.
Tam bizlik aslında.
Asiye, e,